Bize yönelik saldırılar yeni değil. 14 Mayıs seçimlerinden önce, 28 Mayıs seçimlerinden önce de çok yoğun saldırılar yapıldı, çok iftiralar atıldı. Bize katil dediler, kadın düşmanı dediler, yemin etmeyecekler dediler, terör örgütü uzantısı dediler, dediler de dediler. Kadınları sahiplendireceğimizi söylediler. Hatta mecliste odalarımızın bulunduğu yerlerde kadın çalışan istemediğimizi bile söylediler. Ne oldu bunlar? O seçim döneminde bunların hepsinin yalan olduğunu bu millet tescilledi. Peki niçin yaptılar? Aslında terör örgütünün destekçisi, yandaşı, uzantısı, siyasi temsilcisi olduğunu hiçbir zaman inkar etmeyenlerle birlikteliklerini ya da terör övücülüğünü örtmek için, üzerine bir şal örtmek için Hüdapar'ın bayrağını kullandılar. Ama yetmedi beyler. Yetmedi. Yetmedi nasıl belli oldu? 14 Mayıs seçimlerinde ve 28 Mayıs seçimlerinde millet size cevabı verdi. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Bir de Sayın Başarı burada kürsüden AK Parti'nin kendi bütçesini bana savundurttuğunu söyledi. Dinlemeyi öğrenin lütfen. Dinlemeyi öğrenin. Önce dinlemeyi öğrenin.
Evet, lütfen son sözlerinizi alalım.
Bakınız. Bizim siyaset anlayışımız, biz sizin bildiğiniz siyasetçilerden değiliz. Biz size benzemeyiz. Biz bize saldırıldığında bile efendiliğimizi bozmayız. Haddini bil, yerine otur. Biz buraya geldiğimizde biz bir şey söyledik. Bütçeyle ilgili söylediğimiz tutanaklardadır. Biz buraya söylediğimizde son sözümü bağlarken şunu söyledim ben. Biz eğriye eğri, doğruya doğru söyleriz. Biz bütçenin eksiklerini de söyledik, yanlışlarını da söyledik. İleriye doğru atılmış adımların olduğunu da söyledik. Bu mu sizin gibi tarafkirlik yapan bir siyaset anlayışı? Bu mu doğru yoksa sizinki mi? Bunu kamuoyu takdirine sunuyorum. Bakınız o kadar büyük bir çarpıtma ki şimdi biz parti programımızda, parti programımızın 37. sayfasında merak edenler açıp bakabilirler. Diyoruz ki
Sayın Yapıcıoğlu, bak herkese eşit davrandım. Buyurun, herkese eşit davrandım lütfen. Açmayalım.
Bakınız olumlu
Aç hadi, aç, aç. Aç sesi. Ses aç.
Tartışılabilmelidir diyoruz. Şimdi birileri çıkıp bunlar bunu istiyor. Ne zaman bu özellik istedik ya da şunu istiyor bunu istiyoruz diye bir şey söyledik. Diyoruz ki aynen okuyorum bakınız. Olumlu ve olumsuz tüm yönleriyle eyalet sistemi, özerklik, federasyon gibi yönetim modelleri üzerinde serbestçe tartışılabilmelidir diyoruz. Tamam mı? Siz eğer, lütfen, eğer siz okuduğunuzu anlamıyorsanız o zaman buralarda oturmayın. Eğer siz okuduğunuzu anlıyor, bile bile çarpıtıyorsanız diyecek sözüm yok. Kendinize yakışanı yapıyorsunuz. Genel kurulu saygıyla selam.